Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bayağıdır yeni bir video çekme şansım bulamadım. Çok yoğunduk, işimiz vardı ama bu güzel videoyla karşınızdayız. Yine bir gezi videosu. Şu anda Almanya'da okullar tatil, Herbstferien, yani sonbahar tatilleri 2 hafta. Çocuklar okula gitmiyor bu hafta. İkinci haftası. Karlsbad'a gidiyoruz arkadaşlar. Çek Cumhuriyeti'ne. Atatürk'ün de kura gittiği, hastayken orada şifa arayıp bulmaya çalıştığı güzel küçük bir kur şehri. Bakalım neler yaşayacağız. Şu anda tam Frankfurt'tan çıkmak üzereyiz. Şu anda size gösterebilirim şöyle. Havalimanından geçiyoruz tam. Mesafemiz ne kadar şans? 440 kilometre. Şuraya navigasyonu da kurmadık ya. Kursak mı? Yolu biliyorum da kilometreleri görmek için. Sen kurar mısın? Tam adresi verme. Karlsbad yaz ya. Orada oraya yaklaşınca düzeltiriz. Şöyle kaç gidiyoruz onları da çekelim. Ha, Karlsbad mı yazdın?
Ne yazacak? Karlsbad. Hangisi? Çeşya burası.
Çekya. Aynen, navigasyonumuzu hemen bir alalım bakalım. Ne diyecek?
Start 395'miş.
395 kilometre. Yani 400 kilometrelik bir yolumuz var. Saat şu anda sabah 8.30.
12.40'da varırsın.
12.41, 2 gibi. Zaten 2'den önce check-in yapamıyoruz kalacağımız apartlara, değil mi?
Evet.
O yüzden zamanımız var. Geze geze yavaş yavaş. Hadi yolculuğumuz başlasın. Videoya hoş geldiniz. Let's go. Evet dostlar, kısa bir mola veriyoruz. Bir kahve yapayım dedim şurada. Yeter ya. Aynen, şurada güzelce bir kahvemizi yapalım şimdi. Oh, mis gibi koktu ha. Kardeşiniz kampçı olduğu için her şey yanımda. Benzinlikte pahalı para, hani para harcamaya gerek yok kahve için. Buradan kahvemizi 5 dakikada kendimiz yaparız. Güzel kremalı kahve. Evet, molamız devam ediyor. Yolculuğumuz da devam ediyor. 200 kilometre falan geldik şu ana kadar. Yolu yarıladık yani. Şimdi kahvemizi yudumlayıp biraz hareket edip yola devam. Karlsbad'a az kaldı. Haydi let's go.
Çeska Republika'ya geldik. Ülke sınırından geçiyoruz şu anda. Neymiş? Çekoslovakya'da otobanlar 130, şehir arası 110, şehir içeri 50. Hemen bir mazot fiyatlarına mı bakalım?
Bak şurada diesel 1.42.
Dizel 1.42 mi 1.46 mı?
1.42.
Evet, 1.42 dizel.
Teuer.
Almanya'da 1.50 de şu anda.
Yo, 1.43'tü.
Öyle mi?
Ha.
O zaman pahalı.
Yani.
Okey. Düz gidiyoruz değil mi? Evet, yolumuz devam ediyor. Navigasyon şu anda ne diyor? Bir 50 dakika falan diyor herhalde.
43 dakika 62 kilometre.
62 kilometremiz kaldı şu anda. Buradan da gösterebilirim. Çek Cumhuriyeti'ne girdik. Sınırı görüyorsunuz orada. Navigasyonda. Şimdi biraz Karlsbad'a doğru devam ediyoruz. Güzel geldik ha. İyi yol yaptık. Karlsbad'a vardık ve kalacağımız, konaklayacağımız aparta yerleştik. Şimdi birazdan sizinle beraber içeri de gireceğim. İçerisini de göstereceğim size biraz. Şöyle önce dışarıdan başlayalım. Şöyle güzel bir balkonumuz var burada. Böyle. Apart burası. Otel değil. Yani apart otel gibi aslında. Şu karşısı zaten resepsiyon. Resepsiyonun şu kısmında fitness odası var. Bizim burayı tuttuğumuza dahil. Alt kısmında havuz var. O da dahil. Şimdi birazdan da havuza gideceğiz zaten ama oraya videoyla giremem çünkü hani kamerayla giremem çünkü başka insanlar varsa çekim yapamam orada. Biraz yüzeceğiz. Kendimize geleceğiz. Yol yorgunluğunu atacağız daha doğrusu. Yani şurası resepsiyon. Şurası bina 1 numara. Burası da bizim şu anda olduğumuz yerde bina 2 numara. Size buranın linkini de videonun altına veririm arkadaşlar. Güzel bir yer. Fiyatı da bayağı uygun. Şöyle balkonu göstereyim size tekrar. İçerisi şimdi. Şurada bir televizyonumuz var. Buraya hemen YouTube'dan kendi videomu açtım. Görüyorsunuz kamp kanalımdan. Şuradan yukarıdan siz de takip edebilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra. Böyle bir koltuk garnitürü var. Selam millet.
Çekyat bunlar. Çocukları buraya yatıracağız. Hatta gerekiyorsa bu şişme yatağı da getirdim yanımda. Üstüne koyarız. Daha yumuşak olsun diye. Nasıl babacığım, iyi mi burası?
Çok güzel.
Çok güzel. Burada güzel bir yemek masası. Şirin, güzel, ufak bir mutfak. Yemek yapabilmek için. Buzdolabı. Ha, bizimkiler bazı şeyleri koymuşlar bile içine. Red Bull'larımız. Buzluğumuz. Şurada güzel böyle salon kısmı. Biraz tabii toparlanmamız lazım. Şimdi yeni girdiğimiz için biraz dağınıkız. Burası da yatak odası. Böyle. Şurada güzel bir ayna. Burası da duşumuz. Duş ve tuvalet. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi biz yerleştik. Bir kısaca biz bir havuza gideceğiz. Biraz rahatlayalım. Bir kendimize gelelim. Stresi atalım. Ondan sonra da Karlsbad'a ineceğiz. Şehir merkezine. Bu videonun içinde Atatürk'ün kaldığı oteli gezmeyi düşünüyoruz. Oraya gideceğiz, soracağız. İçeri girebilir miyiz? Atatürk'e ait orada çok anılar var. Yani o yüzden bu videoyu devam izlemenizi tavsiye ediyorum. Birazdan Karlsbad'da şehir içinde görüşürüz. Haydi. Evet arkadaşlar, Karlovy Vary yani Karlsbad gezimizin ikinci günündeyiz. Ve şu anda bulunduğum yer, günü başlatmak istediğim yer. Arkamda da gördüğünüz gibi Karlsbad Plaza Oteli. Buranın önemi bizim için. Atatürk 1918 yılında buraya tedavi olmaya gelmiş arkadaşlar. Ve arkamda gördüğünüz bu otelde o zamanlar pansiyonmuş herhalde, okuduğum kadarıyla, anladığım kadarıyla burada konaklamış ve yaklaşık 2-3 hafta burada kalmış. Bu otelin de Atatürk'ün anısına yaptırdığı küçük bir anı var. Onun yanına gidiyoruz şimdi. Ön tarafta. Hemen onu kameraya alalım. Evet arkadaşlar, bu otel anlattığım gibi Atatürk'ün anısına buraya bir duvar yazısı bırakmış. Gördüğünüz gibi Kemal Atatürk. Burada duvarda bu yazı duruyor. Otelin girişi şurası oluyor. Zamanında burada otelde Atatürk'ün anısına da bir şey yapmışlar. Bir müze gibi bir yer yapmışlar ama biz sorduk, şu anda öyle bir şey yok. Maalesef yani içeri giremeyeceğiz. İçeride Atatürk'e dair hiçbir şey iz kalmamış zaten. Bir tek bu duvardaki yazı var. Ama yine de bizim için duygusal bir an. Değil mi babacığım? Öyle mi?
Öyle.
Atatürk burada mı kalmış?
Kalmış.
Kalmış. <laughs> Tamam, okey. Şimdi Karlsbad gezimize devam ediyoruz. Biraz çarşıda gezeceğiz. Buranın maden suları, yani mineralli suları çok meşhur. Gelin hep beraber şimdi hepsinden deneyelim. 60-70 derece sıcaklıkta su içeceğiz. Hadi devam. Let's go.
Viermal? Ja.
Diana Kulesi'ne çıkıyoruz. Böyle süper bir aletle geri geri mi çıkacağız? Şuraya oturalım. Gir.
En tepeye.
Ya?
En tepeye onlar oturdu. Ya biliyorum, o yüzden.
Heh. Şöyle kabinlerimiz var burada. Düz bir şekilde oturuyoruz.
Nein, ich muss dahin.
Wohin?
Ters oturamam ben.
Geç. <coughs> Kaç metre yükseklik? 500 mü? 1000 mi?
Bilmiyoruz.
Diana tepesine çıkıyoruz.
155 galiba.
Çok heyecanlıyız. Aşkım iyi misin?
Dur bakarım ben.
Galiba 155.
Ne oldu?
Üf, git başımdan. Vallahi. Ben niye bindim ki buna?
Bindin artık.
Karlsbad gezimiz devam ediyor. Kaç para verdik? 4 kişi.
400. Aile bileti çekti bize.
400 kron ödedik. Yani 25 kron 1 euro oldu. 16. 16 euro. Cuk. Ödemiş olduk arkadaşlar. Çıkacağız şimdi birazdan. Sakin. Tek tuhaf olan böyle yukarı doğru çıkması değil mi?
Das so, die geht rückwärts nach oben.
Ist voll angenehm.
Unangenehm.
Angenehm
Ist jetzt unangenehm gesagt.
Nein, ich angenehm gesagt. Okay, jetzt an aşağı
Einfach nicht aus.
Bir restoran bile var.
İlk durağa geldik.
Çıkacağız mı?
Yok.
İsteyen çıkabilir galiba.
Burası açılacak artık. Ich weiß gar nicht, wo wir
Evet arkadaşlar. Böyle dik bir bayırdan geldik. Şu an tepeye vardık. Diana Kulesi'ne çıkıyoruz şimdi. Diana Kulesi. Harika bir manzarası varmış ama.
Ama çok sisli burası da. Değmiş yani böyle yukarı çıkınca.
İşte. Bunlar hangi hayvan türü ya? Domuz mu bunlar? Bir de kuyruk sallıyor ya.
Guck mal, Ferkelsonne.
Arkadaşlar Diana Kulesi'nin yanına küçük bir hayvanat bahçesi de yapmışlar.
Elleme.
Domuzlar. Böyle küçük atlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu arkadaş da buraya yerleşmiş. Orada takılıyor kendi başına.
Birazdan bize saldıracak.
Eve girecek herhalde.
Aha, eve girecek. Oradan tık tık yapınca camı açıyorlarmış.
Servis robotu arkadaşlar. Bu restoranda yemekleri bunların üzerine koyup masa numarasını seçiyorlar. Ondan sonra bu yemekleri herhalde masaya götürüyor anladığım kadarıyla. Evet, burası da restoranıydı Diana Tepesi'nin, Diana Kulesi'nin. Şimdi arkadaşlar iniyoruz mu millet?
İniyoruz, iniyoruz.
Ne olmadan?
Gençler inmeden biz insek.
Ya. Okul sınıfları var. Onlar şimdi trene yetişmeden biz yetişelim. Kaçalım buralardan. Yoksa tabanlara gayret yürümek zorunda kalırız. O da iyi değil. Okey arkadaşlar, şimdi hemen aşağıda devam ediyoruz. Haydi bakalım. Let's go.
Nou, ik ga er nog even erin gooien, want ik zo meteen een biertje nemen, anders lig ik gelijk op.
Ja, als je nog niks, je hebt vanochtend, ne, van laatst gegeten.
Ja.
Kapıya yaslanma bitte.
Oh, was wel goed even.
Nee, dan haal ik direct voor Justin twee flessen Besserowski.
Evet arkadaşlar, Karlsbad gezimizin 3. günündeyiz bugün. Arkamda çok güzel böyle bir eski bir yapı var. Bir kilise tarzı bir yapı. Şöyle bir göstereyim size. Şu an biraz ağaçların arkasında saklı gerçi ama böyle üzerindeki kubbeler altından gidelim gezelim beraber. Size burayı da bir göstermiş olayım. Çok harika gözüküyor. Aslında uzaktan daha güzel gözüküyor. Şöyle. Burası Karlsbad'ın biraz dış kısmı demeyeyim. Yani biraz yani şimdi merkez değil, biraz dışta kalıyor ama çok da dış değil. Burayı gezebiliyorsunuz. İçerisine girdik biraz önce. Kamera sokmak yasak yalnız. Ama gelirseniz gezmenizi tavsiye ederim. Böyle bir de yakından göstereyim size.
Böyle hemen önünde park yerleri var. Şuraya arabamızı park ettik. Saat 9 ile 18 arası gezebiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi. Şöyle çok güzel eski tarihi bir yapı. Harika bir su. Bunun dur. Mineral tadı bayağı az. Çok tuzlu değil. Çok metalik değil. Nasıl?
Denemedim.
Dene bakalım.
Çok tuzlu.
Çok tuzlu mu?
Doch.
Bence azdı. Ha, bitti.
Und?
Çok tuzlu.
Tuzlu gibi.
Okay, weiter.
Gel deney.
İç bakalım.
Das ist heiß.
Hier ist perfekt. Ich hol mir gleich auch einen Becher. Also.
Yalan söyledim, annem denesin diye yaptı.
Kamera olmasaydı küfür yiyordum var ya.
Anne.
Sen şey yaptık değil mi?
Ama başkası var mı burada?
Dolu dolu.
Aa, şurası çok güzel gözüküyor ama.
Alter, ich kotz gleich. <laughs> Millet bardak bardak içiyor ey.
Bak orada bir daha çeşme geliyor. Çok güzelmiş bu Karlsbad. Gerçekten gezilecek bir yer ama.
Ha, evet.
Gez burada, su iç.
İçmeyin ama.
Baba sana birazcık koyayım dene.
Tamam. Koy bakalım bu.
Ja, komm, ich mach für dich, gel.
Nicht für mich, für Baba. Für Baba. Er soll probieren.
Oo, bu daha tuzlu.
Dann probier ich gar nicht mal.
Metalli.
Probier ich gar nicht mal. Probier mal. Ich hab noch keinen.
Schmeckt wirklich nicht. Anne yüzüme girdi. Hı? Böyle geziyorsun. Yani bunlar şeyli.
Anne.
Anne al. Mach doch mal. Mach mit meinem.
Bunları buradan satın alabiliyorsunuz arkadaşlar, souvenir diye. İstediğiniz kadar all you can drink su içebiliyorsunuz. Ben de içmeye gidiyorum şimdi. Hadi görüşürüz.
Oder? Oder so probieren erstmal.
Nee, du. Hol Original.
Meşhur kağıt helva alacağız şimdi.
Hallo?
Original.
Mit Haselnuss diese?
Ich schaffte.
Ja?
Ha?
Ja?
60 Euro.
60 kronen 3 euro yapıyor.
Euro?
Hemen hemen.
Hast du Kleingeld?
2,80.
2,5. 2,40 Euro.
2 euro.
40.
Evet, 2,40.
2,40. Ja, das hat schon.
2 euro 40 cent.
1 Euro.
2 euro 40 cent. Aç bakalım. Dur. Dur, unboxing yapalım.
Danke. Buraya oturalım mı?
Unboxing ne anlamsız.
Açarsan.
<laughs>
Çöp kutusu yok mu ya?
Unboxing.
Evet arkadaşlar.
Dolması yok. Ne oldu? Canımı çekti.
Kağıt helvamız çok kaliteli bir pakette geçti elimize.
Hani almıyordun. İstemiyordun.
Ben yerim.
Ben yerim.
Ben her türlü yerim.
Şimdi ne kadar verdik?
Kartonu sana mı kaldı? Bir daha.
2,40 verdik. Al ye.
Kartonu Tuana'ya kaldı.
Kuru yere oturdum ama her yer ıslak.
Ipıslak babam. Açtın mı?
Açtım.
Açamadım.
Kaç tane var?
Bir tane.
3 gene ben dışta kaldım. Ha.
4 var ya. Allah Allah.
Ha bir tane mi o?
Bir.
Ich esse nicht.
Al ye.
Ha bana.
Sana düştü.
Sana kaldı. Bu Haselnuss şimdi. Mhm.
Oo.
Boah. Ist zu süß, aber schmeckt lecker.
Size tat mı geldi?
Evet. Du musst ein bisschen tiefer reinbeißen.
İçi şeker dolu.
Koca ağızlı. <laughs>
Sana tat geldi mi?
İçi şeker dolu sanki.
Mhm.
Bana gelmedi.
Mhm, jetzt.
Ja, Mitte.
Mhm. Çok harika.
Anne, kann ich da ein paar Viertel reintun und dann esse ich auch.
Ja.
Dann trinke ich es auch.
Mhm.
Gerçekten çok lezzetli.
Burada adam ne yapıyor? Hangi adam? Bakın üstünde.
Я же второй раз.
Wo essen wir?
Schon wieder.
Bay Mero. Ha yok, Melody'ymiş.
Yediğimiz yere mi gitsek gene?
Pizza.
Adamlar diyecek ey.
Yok be. Başka güzel bir yer buluruz şimdi.
Masa bul bakayım.
Ich weiß, wo wir hin.
Gib her.
Da, wo wir, also da, wo ich
Yılanın ağzından mı geliyorsun? Kobra. Al hadi. Al hadi, bekliyor insanlar, seni bekliyor.
Almayacağım ki.
Ben istiyorum.
Masa tut bakayım. Nein, es ist